Herkese merhaba arkadaşlar. Assassin's Creed Black Flag mi öyle bir ne yarras artık. Bu oyunun ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biz bir korsanız ve ismimizi bizden istiyor. Ben şey koyacağım. Kaptan Kaptan Hırri Keri otuz bir oluyor mu? Neyse, Kaptan Hırri Keri onayla. Arkadaşlar Hırri Keri eşin siki demek. Niye kendime bu ismi koydum amına koyayım? Keşke koymasaydım bir, birden düşününce. Ama anlamayanlar havalı bir şey zanneder. Kaptan Hırri Keri. Ya. Başlayalım. Bak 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 bak. Şu an gemideyiz. Sıkı tutunun dostlar. Götünüzü vermeyin. Haydi haydi haydi. Allah'ın izniyle denizler bizimdir. Ateş deyince ateş edeceksiniz. Sakin ol, sakin ol. Çok hızlı bir başlangıç yaptık dostlar. Bu geminin kaptanı benim. Ben hangisiyim acaba? Bu muyum amına? Görebiliyor musun? Neyi? Toplara geçin. Arkadaşlar şu an savaştayız. Denizin ortasında ke pompa ke. Üf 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 üf. Yıldırım falan çarpıyor. Aha Kaptan Hırre Keri bu benim galiba. Aynen de bu benim ha. Gemi dümenine ulaş. Gemi dümeni nerede amına? Açılın dostlar, sakinliğinizi koruyun. Karşımızdaki de insan. Hadi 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 bismillahirrahmanirrahim. Dümene geçtim. Yelkenler fora. Tek bildiğim de o amına koyayım, yelkenler fora diyorum. Hazır, topları hazır edin. İşaretimle. İşaretim şu an değil orospu çocukları, bekleyin. üç, iki, bir ateş. Uf uf uf, vuramadık arkadaşlar. Her bir yanımız düşmanla çevrili. Çevir çevir çevir. Nişan. Ulan bir gemi hedefime gelseydi onun amına koyardım da. U dönüşü, U dönüşü. Hazır, ateş. Vallahi bir tanesini batırdım galiba. Bir tanesini batırdım arkadaşlar. Yelkenler fora, kuzey keri. Başka var mı acaba? Aa önümüzde. Stop stop. Ateş. Uf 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 uf. Bunu da batırdım. Karınızı çocuğunuzu düşünün. Ölürseniz onları göremezsiniz. Ha ölmediyseniz de göremezsiniz. Karılarınız bana emanet artık. <laughs> Ateş! Bunu da devirirsek çok güzel olur. Hemen solumuzda arkadaşlar. Bir daha bir daha bir daha hedef doldur doldur doldur. Çeviriyorum şu an. Hadi! Ulan ulan ulan. Bir türlü denk gelemedim ya. Ateş! Tamamdır, oyunu da vurduk. Ulan ne kadar çok gemi var amına koyayım. Dön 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 dön. Seri U dönüşü, seri U dönüşü. Seri U dönüşü. Ateş! Evet, bir tane daha batırdık galiba. Sert bir başlangıçla galiba kazandık. Dostlar sakin olun, ne yarrağımı kazandık. <laughs> Ateş altındayız arkadaşlar. Alevleri söndürün. Ulan denizin ortasında ne alevi amına koyayım? Of, bu kim lan? Ben hangisiyim ve bu kim? Çok güzel, çok güzel. Ben kimim onu bilmiyorum. Assassin's Creed o muydu acaba amına?
Is it dangerous?
Tehlikeli bir şey mi Edward?
Edward.
Rüya mıydı bunlar?
Privateering, is it dangerous?
Uf, bu hatun kim lan?
Wouldn't pay so nice if it was.
Valla korsanlık çok tehlikeli hayatım. Erkekler üstüme filan saldırıyor.
Why not sail with the King's Navy? Earn a proper wage, sail and be gentlemen.
Kılıç, kalkan, ay top ateşi.
Sod the Navy's gentlemen.
Ama ben savaşta bile senin memelerini düşünüyorum.
For every shilling I'd earn, the captain gets six hundred. That's no way to earn a fortune.
Bu karı benimse ben yaşadım.
We don't need a fortune.
Bu oyunu bırakmam amına. Bak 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 bak.
It's not about need, Karen.
Mesele ihtiyaç değil.
I want food that don't make me sick.
Midemi bulandırmayan yiyecekler istiyorum.
I want walls that hold back the wind.
Rüzgara dayanabilen.
I want a decent life.
Duvarlar istiyorum. Düzgün bir hayat istiyorum. Oğlum ne düzgün hayatı gerizekalı, böyle bir karın var.
How long would you be gone with these privateers?
Bu izinli korsanlar ile ne kadar süre çalışacaksın?
A year, I reckon.
Aa. Biz korsanlarla çalışıyoruz. Karımız da diyor daha buna kadar sürecek. Valla biz diyoruz şöyleyken böyle. Ulan.
All right.
Peki.
No more than two.
İki yılı geçmesin, söz ver. Lan kurban olurum ben sana var ya bir hafta ayrı kalamıyorum.
Promise me.
Ne iki yılı ya? Böyle bir karın olacak, denizlere açılacaksın. Hay kafanı sikeyim. Deniz kızları gelse bunun kadar güzel değil. Aa bak uyandım ha. Karımı hatırladım, uyandım ha. Yukarı. Yukarı abi. Aynen de öyle. O karı insanı ölümden döndürür amına. Kıyıya ulaşmamız lazımmış. Ulan bütün adamlarım ölmüş ha. Neyse. Beni hayatta tutan karım ve memeleri. İlerle ilerle ilerle. <clears throat> Hiçbir şey umurumda değil amına. O neydi öyle oğlum, ben bütün gemileri batırdım, gene de ben battım. Mürettebat yarrağı yedi. Ne biçim kaptanım amına koyayım. Hiç kimseyi de sormadan kaçıyorum. Evet. Kıyıya vardık. Sudan çıkmış ibneye döndük. Kumsalda. Uzan uzan. Koltuk altında da hiç kıl yok maşallah. <laughs> Sözde korsandır. Korsanları görün arkadaşlar, koltuk altı sakal gibi. Öyle bir kıl çıkıyor ki. Oyun işte, ne bekliyorsun amına. Biri daha kurtulmuş. Düşman mı bu?
Was it good for you as well?
Sen de iyi vakit geçirdin mi?
Havana. I must get to Havana.
Havana'ya gitmeliyim. E siktir git.
Well, I'll just build us another ship, all right?
<laughs> Öyleyse hemen bir gemi inşa edeyim, nasıl olur?
I can pay you.
Sana para verebilirim. Siz korsanların en çok duymak istediği şey bu değil mi?
Isn't that the sound you pirates like best?
yüz escudo.
One hundred escudos.
Biz de korsanız da kral. Bizim de gemi battı. yüz escudo kurtarmaz. Şimdi bu adamla anlaşmaya çalışıyoruz.
You don't have that gold on you now, do you?
Soymaya çalışık. Oo, tüfeği. İndir o tüfeği gerizekalı. Zaten iki kişi kalmışız. Beni de öldürsen ne aramayacaksın? Oo. Diyor, ateş edemiyor. Su kaçmış şeyin içine. Şimdi onu yakalarım arkadaşlar.
I'm on to you, Sneaksby!
Nereye kaçacaksın oğlum? E ben amına kayolum var. Ben seni tuttum mu sikerim. Gel buraya gel. Lanet olsun korsanlara demek he.
Come on, mate.
Of güzel kaçıyorum ha.
We're off to a bad start.
Kılıçlarım bunlar. Nasıl saplayacağım? Gel buraya gel. Nereye kaçtı o? Bu ikisini ön götüne sokacağım. İki kılıcımı görüyor musunuz? Vallahi Karayiplerin en iyi korsanına laf atıp kaçacağını mı düşünüyorsun sen? Bir de bize silah doğrulttu arkadaşlar. Allah'tan silah çalışmıyordu, yoksa ölmüştüm ha. Güzel, baya bir hızlı gidiyorum. Korsanlık böyle bir şey demek. Çok çevikim la. Çık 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 çık. Çık yukarı. Shift artı space'e basınca uçabiliyoruz he. Üf üf. Allah'tan çimenlere düştüm ha. Aha kaçıyor. Bu sefer tuttum önü sikerim, bekleyin. Koş koş koş. Kaçmasına izin verme. O tırsak nereye gitti? Altı üstü öleceksin amına koyayım. Gören de der öleceksin.
We could work together on this.
Beraber çalışabiliriz. Ya ya bu seni dinlemiyor. Görmüyor musun ne biçim kaçıyor? Koş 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 koş. Shift artı space sen de atla. Of of of. Çok pis atladım. Nereye gitti bu adam?
Keep your distance!
Uzak dur. Uzak. Aa, beni öldürdü amına koyayım ya. Serbest koşu için shift tuşuna bas. Öldür. Hedef öldür he. E, zaten öldürmeye çalışıyorum da bir türlü yakalayamadım ki ibneyi. Benden iyi kaçıyor amına. Ulan seni tuttum mu var ya seni paramparça edeceğim. Bu da sana sözüm olsun amcık. Göt veren ibne. Nereye gitti bu la? kırk iki metre. Bana baya bir fark attı. Koş koş koş. Aha da köşeye sıkıştın. Amına kodum gel. Nasıl kullanacağım? Gel buraya. Bu kadar basit miydi? Oo. Ben az bir dövüş bekliyordum da. Adam ölmeye dünden razı amına. Üstünü soyacağız galiba. Çocuklar izlemeyin burayı. Çocuklar, çocuklar çok ayıp. Buraları izlemeyin. Adamı soyduk.
Though I do not know your face by sight, I believe I can recognize the costume within Torres.
Kıyafetlerini giyeceğiz galiba. Bu resmi bir kıyafet arkadaşlar. Vali kıyafeti mi ne? Adamı soydum, bunu giydim. Ya da Assassin's Creed kıyafeti mi artık neyse.
Mister Walpole, must collect your reward.
Oo, şimdi önüme kimse çıkmaz. İlk görevimiz çıktı. Havana'ya gitmenin bir yolunu bul. Bakalım haritada Havana nere? Bu nasıl harita oğlum? Mağara adamlarının çizdiği harita böyle daha güzel. Ee, Havana nere ya? Sikerim böyle haritayı.
Fine.
Uyarı, yasak bölge. İngiltere bayrağı değil mi o?
Donanmayı soyamıyor muyuz? Şurada birkaç tane piç gördüm az önce. Gidip o serserileri bir öldüreyim. Kurtar diyor bak bana. Tüccarı kurtar. Tüccarın amına bile koyarım. Sen beni izle yeter ki. Aşağı. Lan korsanlar! Şşt! İbne orospu çocukları. Bir dakika. Beni gördüler mi bu piçler? Ulan beni gördüler amına koyayım. Gel buraya. Hop! Hayda buraya! Aa! Kestim. Galiba kestim. Uf. Gizlice kestim hem de. Kestim kestim hepsinin götüne girdim. Gel buraya. Ya hak! Ulan ulan. Ne biçim kesiyorum kraliyet donanmasını. Üf üf üf. Bu ne yapacaksın? Beni mi vuracaksın? Hop! Hop! Ne güzel savaşıyorum ya. Arkadaşlar bu kılıçtan geçirmem size gelsin. Saldır bana oğlum. Hop! Hop gel buraya. Ulan değseydi ölmüştü. Çok güzel. Sakin ol tüccar. Bana bütün paranı ver, seni öldürmeyeyim. Hele bak nasıl da kendi yere atıyor. İbne. Tanrı'ya şükürler olsun beyefendi. Beni kurtardınız. Binlerce kere teşekkürler.
Is that yours?
Teşekkür değil de o gemiyi bana ver. Tüccar biraz zavallı birine benziyor. Galiba onunla yolculuğa çıkacağım.
Natural allies, then.
Haydi haydi. Tüccar hadi gidiyoruz. Gemiye kadar yüzeriz ya, sıkıntı değil.
Hardly the worst thing to happen.
Sen yüzme de mi bilmiyorsun geri zekalı? Maldır nedir amına. Ama grafikler güzel ha. İnsan kendini adada gibi hissediyor aynı. Atla suya hop. Yüz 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 yüz. Ulan tüccar benden önce ulaşırsan seni öldürürüm. Bak açık ara benden önce ulaşırsan galiba ki benden önce ulaşacak. Yo ben geldim. Geldim de nasıl çıkacağım? Buradan mı çıkılıyor? Aynen. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Buradan mı? Oğlum nereden çıkılıyor? Ha. Şükür ya. Bunlar kim lan? Hayırdır? Mürettebat mı? İyi iyi. İbneler. Geminin sahibi adaya düşmüş, hiçbirinizin sesi çıkmıyordu lan. Öldüreyim mi seni? Amına kodum. Hmm. Öldüremiyorum. Gemi dümenini ele alıyorum. An itibariyle kaptanınız benim. Kaptan Hırri Keri kısaca. Bu denizlerin ve açık okyanusun en büyük kaptanıyımdır. Size yani onu söyleyebilirim. Yelken aç! Bu bir emirdir.
She'll do fine.
Gemi sürmek ne kadar eğlenceli lan.
There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Uf uf. Arkadaşlar gemi sürmek güzel eğlenceli ama çok zor ha, size onu söyleyebilirim. Gemi dönmüyor amına. Gemi karaya otursa yarrağı yeriz, onu söyleyeyim. O yüzden yol çok dar arkadaşlar. Yapabilecek miyim bilmiyorum ama.
Most pirates stalk the windward passage between
Yani yapabilecek miyim lan amına koyayım? Size burada kaptan Hırri Keri konuşuyor. Evet.
Çevir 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 çevir. Çevir, sakin olun mürettebat.
Waylay immense value.
Korsanları dert etme, ben de bir korsanım.
Molasses, rum, that sort of thing.
Ulan burada bir birkaç tane deniz kızı görseydik ne kadar güzel olurdu ya.
Pirate living.
Dön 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 dön. Bu kayaya değmememiz lazım. Kayaya değersek aynı zamanda yarrağı da kendimize değdiririz, onu söyleyeyim yani. Uf! Ulan bende balina korkusu var amına koyayım. Ateş Ateş edemiyor muyum ben o balinaya? Ne kadar güzel bir şey diyor ya. Bende biliyorsunuz talasyafobi var. Büyük nesne korkusu. Büyük yarraktan tutun her şeyden korkuyor.
You're a natural sailor, Duncan.
<laughs> Sen doğuştan denizcisin.
I did a decent trick at the helm some time ago.
E ne zeytten oğlum, ben sana ne dedim? Evet. Tekrardan geçmişteyiz. bin yedi yüzlü yıllar. İnternetin olmadığı yıllar. Herkesin merhaba merhaba sevişelim mi evet dediği yıllar. Çok güzel ya. Assassin's Creed Black Flag başlıyor. Temmuz bin yedi yüz on beş Havana, Küba. Valla uzak diyarlardan gelmişiz. İhtiyaç gidermek için bir bar var mıdır? Korsanız sonuçta. Korsanlar karaya çıktıklarında ilk karalara gider arkadaşlar. Bir de yemek yerler.
Spain and England.
Sağ kanka, felsefeci misin amına koyayım? Ne kadar çalışıyorsun? Vay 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 hanımlar. Ben de Kaptan Hırrekeri.
Hola, lady. You don't know these women, do you?
Sevişmek isteyen olursa zaten kıyafeti merkezden farklı.
They charge money for that kind of privilege. A few dozen reals.
Beni bulursunuz. Selam. Az önce dörtlü bir kız grubu beni sıkıştırdı. Ben dedim ilerideki dörtlü kız grubu daha güzel. O yüzden size geldim.
Maybe I'll buy a sword too, and we'll both jump rank.
Yani bana her istediğinizi yapın. Hatta alın beni öldürün amına. Size kurban olurum. Ya oğlum ne kadar güzelsiniz ya. Tüccar, orospu çocuğu. Burada güzelim kızlar var, ben seni takip ediyorum. Kene kılıç alacakmış.
Lend us a few reals, then.
Kılıç takımları. İngiliz kılıcı, İspanyol kılıcı, pala, izinli korsan kılıçları. İngiliz kılıcı onayla. Bir adet İngiliz kılıcı satın aldım.
That's a better fit for me.
Aynen aynen.
You fair.
Oo, bir meyve, bir meyhane arıyormuşuz lan. Arkadaşlar biz bir meyhane arıyormuşuz. Baştan desen oğlum ben bütün şehri gezseydim. Geri zekalı. Ne beni oyalıyorsun? Yukarı kiliseden bakacağım etrafa, meyhaneyi izleyeceğim.
Every finger's a fishhook. That's how you tell a true sailor.
Çık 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 yukarı çık. Yukarı çık lan. Her türlü yere çıkabiliyorum. Bir de meyhane deyince bu adam ayrı bir gaza geldi. Karga karga kak dedi. Aha. Dur dur dur. Hedefim ora. Bakalım meyhane nerede? Hangi meyhaneyi arıyor o adam? Kuş bakışı bir bakalım. Dedim mi ateşli bir meyhane de.
I think I see the place.
Galiba mekanı gördüm.
We're not far.
Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Kimi vuruyorlar? Amına kodumun kimi vuruyorsunuz lan? İndim indim indim. Dur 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 dur. Ne oldu bayım? Ulan benim tüccarı sıkıştırmış serseri ibne. Gel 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 gel. Geri zekalı, dur kılıçları çıkarayım, sen o götüne gireceğim. <laughs> Vay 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 bayım, intikamınızı alacağım. Karıyı bırak. Karıyı bırak orospu çocuğu.
You robbed the wrong fellow with dangerous breath.
Öldür öldür öldür. Ya öldür, niye yağmalıyorsun ya? Çok seri öldürdüm ha. Az önce kimi yere attı? Bir tane adamı yere attı o serseri. Ulan dikkatli ol, anayın avradını sikmeyeyim ha. Tamam mı? Tamam mı? Aa, orospu çocuğu. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Amına. Ulan İngiliz kraliyet ailesi hepsi bana saldırdı. Tamam, sıkıntı çıkmasın. Kaç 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 kaç. Vallahi dördünüzü de öldürürüm. Siktir gidin, başlarım kraliyetinizin amına koyarım ha. Mal oğlum mal. Hadi gel. Kim kimi aldı? Gel. Of of. Hayt! Üf. Anam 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 anam. Ama çok kalabalıklar. Bütün ordu buraya yığıldı amına koyayım. Kaç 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 kaç. Beni aralarına aldılar arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Of of of. Kaç kişi öldürebilirim ki en fazla? Vallahi hepsini de alabilirim bence. Hepsini alabilirim, hepsini. Siz kim oluyorsunuz lan? He? İçinden geçince gelen pişmanlık hissi. Uf. Hay! Yat yere. Başka canına suyan oçu var mı? İyi, sevindim buna. Sakral nasılsın? Ulan. Tabi yaşıyorum aptal, nasıl ettin? Ah geldik mi? Burası meyhane mi? Oğlum ne biçim meyhane? Kızdan çok erkek var. Ulan ulan ay, bu terbiyesiz görüntü önümden çekin. <laughs> Vay be.
Fancy meeting a Welshman in Dago country.
İspanyolların ülkesinde Galli bir adam ile karşılaşmak ne güzel.
An Englishman, sir.
Ben de İngilizim.
Biding my time till the next port calls for service.
Bana ne amına koydum, seninle tanışmaya gelmedim. Kes sesini.
Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag.
Bize de hizmet edin, kuruduk burada lan.
Oi! Skulk!
Bana bak serseri. Senin yüzünü daha önce gördüm.
Seen your face before.
Aptal ben kaptan Seri Hırrı'yım.
Use mate with them pirates down in Nassau.
Ee, aptal ben kaptan Hırrı Kerim. Bana bulaşma şimdi. Meyhanede kavga çıktı, lanet olsun ya. Ulan eğlenmeye geldik ya.
Hey, I warned him.
He, beni, beni mi vuracak bu mallar? Ya bana karı verin, bana bunları vermeyin. Siz üçünüzü öldüreceğim. Ölünce gelen pişmanlık hissi. One, two, one, two, three, one, two, three, four. Hop. Gel buraya, hop hop. Durun durun, kızlar beni izliyor. Hop hoppala. Bayılttım bunun, amına koydum bunun. Hop yat yere orospunun evladı. Hop. Gel sen de gel. Sıradaki var mı? on on beş kişi alabilirim bir kız beni izlerken. Hop. Gelin serseri orospu çocukları. Ölünce gelen pişmanlık hissi. <laughs> Sit. Bunu da aldık mı biter galiba. Savunmasını kır. Lan!
Vur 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 vur. Bayan sakin ol. Of, yoldan çekilin. Askerler geliyor. Bizim askerlerle bir alıp veremediğimiz yok ki.
I'll cut you up!
Bana İngiliz köpeği diyorlar. Kaptan Hırre daha mı? Lan! Bırak karıyı bırak. Kaptan Hırre daha mı büyükler sanki bunlar? Alandan kaç saklan diyor. Ebesin amına yol alırım ben şimdi. Hoş! Aa! Beni, beni burada sıkıştırdılar. Lan bu ne amına koyayım? Ben nasıl kaçacağım ya? Kaç! Hemen arkamda piçler arkadaşlar. Kaç! Tırman tırman tırman. Uf. Hemen lan düşme düşme. Çatıya çık. Her yerdeler ya. Ben yakalarlarsa bittim ha. Son anda kendimi kurtardım. Atla çatıdan çatıya. Of. Lan karıya gidemedik. Bu ne biçim yerdi ya. Lan kime vuruyorsun orospu çocuğu? Hoş! Keserim. Keser döner, sap döner, gün gelir ben namı döner. Bunu çatıdan atacağım. Çatıdan attım valla. Bakayım. Piç ölmüş, biraz daha adliyeye teslim olmaya gideceğim. Ulan buradan bu karıların üstüne atlayamıyor. Atlayamıyorum ya. Kaç git bu memleketten ya. Başlarım böyle memlekete de, türkü baranına da. Üf, her tarafta askerleri var ya. Ben kaçıyorum kral. Kendine iyi bak aşkım. Dur hele. E kirala. Aa valla bir tane kiraladım. Ne yapacak bu şimdi bana? Oynayacak mı böyle? Oğlum ben kiraladım. Sen niye eğleniyorsun? Amına koydum. Vay vay vay. Para saçalım bir. Uuu, abi. Paralar sen. Lan! Karların parasını toplama. Karların parasını toplama. Ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Takip edin beni hatunlar. Sizi öyle bir yere götüreceğim ki. Karılar beni takip ediyor. Limanda bir havamız olsun. Abo, ne yapacaklar bana? Hadi gidiyoruz. Acaba ben denize girsem bu hatunlar da benimle denize gelecek mi? Çık lan. Gelin hatunlar. Gelin gelin, deniz sizin için. Gelmiyorlar ya. Gelin. Kayığa gelin. Gel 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 gel. He gel. Yo valla gelemiyor ama yo valla geliyor. Hoş geldin hatunum. Hoş geldin. Buyur. Bu karı en azgını çıktı benimle hat. Gel lan gel lan tekneye gel. Lan boğuluyor. Lan. Bir dakika arkadaşlar, bunu kurtarmam lazım. Boğulma boğulma. Lan! Lan! Orospu çocukları lan, ikisi de öldü, lanet olsun ya. <laughs> Ya hatun benim için cana kıydı ikisi de ya.
Ölüyorlar valla. Demek ölüyorlar he. Oğlum madem yüzme bilmiyorsun be hayatımın aşkı, sen ne diye suya giriyorsun ya? Vallahi öyle bir sinirlendim ki. En azından bu hala hayatta. Bekle, suya girme, bekle ölürsen. Ben bunların cesetlerini çıkaramıyor muyum? Vallahi çıkarmak isterdim ha. Lanet olsun ya. Oyunu daha bilmiyorum ki. Sen de azgınlığın sırası değil, hadi arkadaşların öldü. Artık benim hizmetimde değilsin. Kendine bak. Seni de kaybetmeyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi korsanlığa bugün ilk adımı attık. İbne balık tutuyor. Gerizekalının balık tuttuğu yere bak. Balık açık yerde tutulur. Mal. Ne diyordum ben ya? Evet arkadaşlar, bu korsan oyunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.